Türk ordusunun göz bebeği F-4, F-5 ve F-16 bu kez film yıldızı oluyor. Türk Hava Kuvvetleri'nin 100. yılında Türk Top Gun'ı geliyor. Anadolu Kartalları Hava Harp Okulu'nu bitirip pilot olmayı gözüne koymuş bir grup gencin hikayesini anlatıyor.
Türkiye'de bir ilk böyle bir filmi yapmak onun için çok zor. Bütçesi yüksek bir film ama film bütçesi bir kenara, katkının değeri çok yüksek. Bu katkı olmadığı sürece böyle bir film yapmak mümkün olmaz.
Türk Hava Kuvvetleri'nin desteğiyle çekilen filmde Show TV'nin rekortmen yarışması Canlı Para'nın sunucusu Engin Altan Düzyatan ve Adını Feriha Koydum dizisinin yakışıklı jönü Çağatay Ulusoy başrolleri paylaşacak.
Filme yüzbaşı olarak başlıyorum. Daha sonra binbaşı olarak bitiriyorum. Arada zaman geçişinde. Pilot olmak istiyordum. Direkt binbaşı olarak, yüzbaşı olarak göreve başladım. <laughs> O yüzden benim için çok keyifli oldu tabii ki.
Bugün Hava Kuvvetleri Müzesi'nde ilk tanıtımı yapılan filmin kadın oyuncuları Hande Subaşı ve Özge Özpirinççi de havacılık tarihimizi dikkatle araştırdı.
Evet.
Bu kısım daha eski uçaklar, bu kısım daha günümüzün uçakları.
Hı hı. Şunlara benzer şeyler kullanacaksınız herhalde.
Evet, daha çok şu F-5 galiba bizim filmimizde olacak diye hatırlıyorum ama bilmiyorum, çok heyecanlıyım. <laughs>
Havadan havaya çekimler için Amerika'dan özel bir uçak getirilecek. Türk Hava Kuvvetleri'nin envanteri tamamen yönetmenin hizmetine sunulacak. Ve bu önemli film 29 Ekim'de vizyonda olacak.